Legend Online'ı birçoğunuz bilir. Bu oyunda tam olarak onun aynısı. Sadece isminin değiştiğini düşünün. Şimdi hızlı bir şekilde Avrupa serverına giriş yapıyoruz. Sunucumuzu seçtikten sonra hangi karakter oynayacağımızı hızlı bir şekilde seçiyoruz. Ben tabii ki Ranger oynayacağım. Yani okçu oynayacağım. Evet, yılların oyununa girdik arkadaşlar. Acayip bir his gerçekten. Ya özlemişim ama ya cidden. Vay be. Zamanında Facebook'ta oynadığımız efsane oyunlarımız vardı. Bizim neslimizin oyunları olarak da geçiyordu aslında. Ve neredeyse pek çoğumuzun oynadığı oyunlar Facebook'tan başladığını da söyleyebilirim. Legend Online'ı da ilk olarak orada tanıdık. Yıllarca oynadık ama birçoğumuzun hevesi emin olun kursağımızda kaldı. İşte tam olarak da bu keyfi eski günlerdeki gibi almak için bu oyunu oynamanız gerekiyor. Keyif verici şeyleri hiç değiştirmeden olduğu gibi getirdiler. Eski Legend Online olarak bildiğimiz oyun artık Wartune Ultra olarak mobilde ve dilediğiniz şekilde hemen indirip oynayabileceksiniz. Hem de başlar başlamaz oyunun hazırladığı bir etkinliğe katılarak başlayacaksınız. Bu etkinlikte bin T L Google Play kartı kazanma şansınız da olacak. Bütün linkleri açıklama kısmında paylaşacağım zaten. Oradan etkinlik dahil bütün linkleri bulabileceksiniz. Oyunu Google Play ve iOS'tan direkt bir şekilde indirebilirsiniz. Hemen oyun hakkında birkaç bilgi vermem gerekirse Jolimex tarafından oyun yeniden piyasaya sürüldü ve oyunun tek resmi ortağı olduğunu da söyleyebiliriz. Bu noktada da aynı zamanda güvenli, emniyetli ve son derece hızlı işlemler sağlayabileceksiniz. Bu arada Wartune Ultra'da oyun içi yükleme yaparken yüzde on daha ucuza bu işlemi gerçekleştirebileceğinizi de unutmayın. Ekstra olaraksa benim aşağıdaki linkimden bunu yaparsanız ekstra bir indirim daha elde edebileceksiniz. Biraz önceki bahsettiğim etkinlik ise bir Kasım ve otuz bir Aralık arasında devam edecek ve ekrandaki şekilde etkinliğe katılabileceksiniz. Bu etkinliğe tamamen ücretsiz bir şekilde katılarak bin T L Google Play kartı veya yüz yetmiş T L değerinde Wartune Ultra için Jolimex kuponlarına sahip olabileceksiniz. Bitti mi? Tabii ki bitmedi. Aynı zamanda yüzde üç indirim kuponu ve daha birçok heyecan verici oyun içi ödüllerin de sahibi olabileceksiniz. Ekranda gördüğünüz kodu da oyun içinde girerek ödüllerinizi de almayı unutmayın. Hemen ardından biraz önce bahsettiğim etkinliğe nasıl katılım sağlayacağınızı ekrandan şu an net olarak görebilirsiniz.
O kadar anlattık ettik, şimdi yılların efsanesini oynamaya geçelim. Evet, dünyamıza geldik abi. Meclisimizi hızlı bir şekilde geliştirelim şöyle hızlıca pat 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 pat. Tamam. Görevimiz tamam. Askerimizi de çağıralım abi. Şöylece. Kaç tane çağırabiliyoruz? dokuz yüz tane. Çağıralım abi. Bunu da hafif şöyle geliştirelim. Bir daha çağıralım. Çağıramıyoruz mu? Nüfus yetersizmiş. Görevden devam abi. Ben şu an aldığım zevk çok farklı bir zevk ya. Böyle bildiğin tüylerim tiken tiken oldu yani, öyle söyleyeyim size. Çünkü çocukluğumuz burada geçti. Birçoğumuzun çocukluğu burada geçti. Hiçbir şey yapmaya gerek yok abi. Askerlerimiz hemen hemen hallediyor zaten hepsini. Bu oyunun bu endgame'ine doğru ilerleyen seviyesindeki kostümleri efsane. O zaman da severdim ki muhtemelen aynı kostümler vardır zaten. Harika olacağından şüphem yok. Bu kombatı bile özlemişim ya. Vallahi çok güzel yani. Beni bitirecek bak utanmadan. Sen kimsin ki beni bitiriyorsun lan? Yat aşağı. Şans taşı. İyidir abi. Luck'ımızı artırır. Evet şimdi. Konutu geliştir diyor. Bir tık da konut geliştirelim. Şeytan kurt dişini öldür diyor. Biz bu görevi yapmadık mı az önce? Baskın mı yapacağız? Bunlar easy. Boss'a kadar easy aga bunlar. Önemli olan boss. Bunlar geç. Buradan bir girelim içeri.
Benim skill atmama gerek bile kalmıyor bu arada. O kadar çerez yani şu an bunlar. Muhtemelen birazdan boss'a geleceğiz. Nereden gideceğiz? Ha, şuradan mı dolanacağız? Okey. Geldik boss'a. Bu da tek değil he. Bunlar da üç kişi. Bizim gibi. Ama bir şey diyeyim, bunlar bizi zorlar aga. Vallahi bir tık zorlar. Aa, işin iyi yanı sadece bana vurmuyorlar bak bu sefer. Sadece bana vursalardı ölmüştüm şimdiye. İyiyiz yani şu an. Bitti bitti. Şu skill'i patlattım, öldü. Nice. Abi benim uğurlu sayım iki. Her zaman iki. Ben her zaman ikinci kartı açarım. Dahasını açmam yani. Diğerleri umurumda olmaz. Yaycı da alalım değil mi? Yaycı. Yaycı alabiliyor muyuz? Şu konutu bir tık daha geliştirelim. Ondan sonra silahlı askerimiz bayağı var ya. Yaycıyı da geliştirelim beşe kadar. Bayağı yüksek gold veriyor başlangıçta. Bayağı işinizi görüyor yani o konuda. O da bizi çok rahatlatıyor. Meclis beş, kışlamız beş, konutumuz beş, pazarımızı upgrade edemiyoruz. kırk seviyede açılıyor. Şimdi ikinci görevimizi de hallettiğimize göre Avcının hazine evi. Yapıştır abi. Bak burayı biz biraz önce görmemiştik. Ne atacak merak ettim şu an. Son dalgadayız. Ya aslında ikinci skill'i vurmak gerekiyordu. Direkt bitirirdik de. Gerek de yokmuş be. Zaten adam vurdu. Seri abi, seri abi, seri abi. Hadi e, vurayım bir kafanıza. Bu arada hızlı şekilde belirtmem gerekirse oyunun açıklama kısmına bıraktığım linklerinden sosyal medya hesaplarını takip ederek anında güncel olan bütün bilgilerden ve etkinliklerden haberdar olabilirsiniz. Ver iki. Devam. dokuz level olduk bile ya. Bayağı hızlı kasılıyor bu arada. Bu kadar hızlı beklemiyordum. Hemen sen de beş yapayım abi. Meclisi bir tık atabiliyor muyuz? yedi, sekiz, dokuz, dokuza kadar getirdik. Sizi atabiliyor muyuz? Tamam. Abi hepsini atmamız lazım ki hızlıca gelişelim, yoksa sıkıntı. Bu arada kışla çok önemli, onu söyleyeyim. Hemen e, silahlı askerimiz zaten dokuz yaptık. Yaycımızı da geliştirelim. Askerlerimizi geliştirelim abi. Biliyorsunuz kombatın yüzde sekseni bunların üstüne dayalı. O yüzden hızlıca bam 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 yani. Beklemek yok. Devam abi. Bak oto yönlendirmemiz bile var, gördünüz mü? Harika bir şey. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bas abi, kendi gitsin yani. Senden tek istenilen şey skilline bas. Onu da yap yani.
Oyunun genel olarak aynı olduğunu, hiçbir fark olmadığını ve beğendiğimi kesinlikle söylemem gerekiyor ve oyunu oynamaya da devam edeceğim. Şimdilik bu video bu kadarlık olacak ama ben video dışında da zaten bu oyunu oynuyordum ve oynamaya da devam edeceğim. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Lütfen beğenip abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmındaki linkten Discord adresimize gelebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bye bye.